Daha mı eski la? Aleykümselam.
Bir bardak nar suyu yaklaşık olarak 20 dolara geliyor. <laughs> Eğer resmi
Yok aman abi.
kura göre
Ama belki çok mu uzaktan geliyor la?
gelirseniz.
Ya Japon Hamza şurada hep söylüyorum bak. Şurada şeye benziyor la. Neydi bizim TikTokçu Arda Kral mıydı? <laughs>
Gençler asla alışamadığım ama <laughs> her gün bu uyandığım otel odamdan selamünaleyküm konnichiwa, hayırlı sabahlar. Bir önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz ki şu anda ben Lübnan'dayım abi.
Aleykümselam.
Ama şöyle bir şey var ki ben Lübnan'ı çöl sanıyordum. Çünkü Orta Doğu ülkesi falan diyorlardı. Tamamen benim salaklık ve ön yargım. Aslında şöyleymiş ki Orta Doğu ülkeleri arasında hiçbir şekilde çölü olmayan tek ülke
Oğlum Lübnan'ın falan çok güzel yerleri var diye biliyorum ya.
Lübnan'mış. Bırakın çölü abi, her taraf deniz kıyısı, güzelim denizler, tam böyle yüzmelik hava vesaire.
Onu oynamayacağım. Bugün oynamak.
Mesela dün İstanbul'da kasırga mı varmış, bir tayfun mu ne varmış galiba. Burada şu an 28 derece güzelim güneşi <laughs> yaşıyoruz. Zaten baksana, bırakın çölü, Konya'da olmayan ağaçlar bile var ülkede.
Oh my God.
Dünyanın en eski 10 şehrinden 3 tanesi Lübnan'da mevcut. Biri Beyrut, şu anda bulunduğum şehir olmakla birlikte bir diğer dünyanın en eski şehrini ziyarete gideceğiz ama kimle gideceğiz derseniz Dırı hemen size ekibimi tanıtayım. Olga ablayı zaten tanıyorsunuz. Albert Irina ise bir önceki videolar varlardı, sağ olsunlar. Kendisi bugün de bizleri gezdirecekler. Irina ile tanışma hikayemiz çok hoşuma gittiği için bir kere daha anlatıyorum. Ben malum böyle gözlüğümü alnıma takıyorum ya. Kendisi Türkiye'de de benim
Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam Sting'im, hoş geldin.
gözlüğümü alnıma takarken denk gelmiş.
Special.
Burada da denk geldi. Dedi sen Türkiye'de misin?
Eyvallah.
Gözlüğünü alnına takıyordun değil mi? İstanbul'da da falan filan diye. Yani buradaki insanlar
Abi en sevdiğim yayıncısın. Senden bir şey isteyeceğim. Sevdiğim kızın adı Sinem. Yarın doğum günü. Doğum gününü kutlar mısın? Seni severek izliyor. Doğum günün kutlu olsun Sinem. Nice mutlu senelere.
nasıl şu anda böyle geziyoruz derseniz bu sebepten ötürü birlikte gezeceğiz. Bu arada bir yanda da böyle harabe şeklindeki apartmanlar, diğer yandan da lüks böyle otel binaları ve asla çöl olmayan bir Lübnan sokağı.
Bak işte şunlar çok güzel ya. Ne kadar güzel duruyor bak. Şurası çok iyi. Ama burası kötü mesela ama. Anladın mı?
Orta Doğu ülkesi
Amına bizim evin önünde orospu Cansu mu ne yazıyordu ya? Bunu yıllarca ona bakıp bakıp eve gidiyorduk Kadircan'la.
deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama şöyle görebilirsiniz, Noel kutlamaları falan burada yapıyorlar. Yani Lübnan'da benim gördüğüm gerçekten o klasik, hani Orta Doğu dediği zaman akla gelen şeylerden bambaşka bir ortam,
Vallahi la. Kaşar Didem, pardon. Pardon yanlış hatırladım. Kaşar Didem, Kaşar Didem. Oğlum siz benden nasıl daha iyi hatırladınız amına koyayım.
Vay, nasıl unutmadınız lan? Doğru doğru, Kaşar Didem. <laughs> Evet öyle bir şey. Allah belanızı vermesin.
Bambaşka bir ülke, bambaşka insanlar, bambaşka kültür var. Gerçekten gerçekten gelmenizi tavsiye ederim. Neyse, ekibimiz hazır. Kahvaltı olarak da bir yere gideceğiz ama kahvaltıdan öncesinde Dunkin' Donuts aldık. Yolda yiyelim edelim diye. Abi Türkiye'de yok şundan, Lübnan'da var, her yerde var şu Dunkin' Donuts, bir Türkiye'de yok ya. Özellikle Japonya'da ben neredeyse her gün her gün donat yediğim için onigiri donat, onigiri <laughs> donat. O kadar çok özlüyorum ki
Bir dakika dur, hatırlamam lazım benim ya. Ne yazıyordu amına koyayım? Neydi lan? Rane kardeş.
Nerede lan amına kodum? Nerede lan falan.
Kadircan'ın hayatını bura kurtardı işte.
Bir kişi ne?
Fotoğrafımız var bizim.
Geri zekalı.
Şahin'den de mi kaçmayak kardeş?
Şimdi yapıya bak bak. Gidecek hali yok. Akla bak ama buradan koç döveceklerdi.
Ama şurada kapıcının kızına eskort diyorlardı, hatırlıyor musun? <laughs> Allah belanı vermesin. Her yerden patlıyorum.
Yapıyorsun.
Sanki ben uydurdum valla.
Sonra o sen dizinin birinde gördüm. Günlerde de koç dediğimiz dönem daha.
İşte sıfır niye?
Zekalı annemle bulamıyorum. Acayip kaçmış.
Bizi bir kere
Trafo vardı. Trafo ileride raporta çök.
Ben amana kaçtıydım var ya benim şu yürüyüş yolunda her zaman
Baba bir yan diyor.
911. <laughs> Ya neyse işte yazıyordu bir şey, hatırlayamadım tam ya.
şunları görünce. Şöyle içinde kremasıyla, ekmeğiyle, çikolatasıyla mükemmel ötesi.
Donut da iyi gider Johnny.
Dünyanın en eski şehirlerinden birine gideceğiz bugün. Let's go.
Muhammed hoş geldin.
Şimdi gençler ilk durağımız olan kahvaltı mekanına geldik. Bunlar sipariş beklerken ben size şurada yemekleri göstereyim azıcık. Bakın böyle böyle farklı farklı pizza çeşitleri var. Şunu tam bilmiyorum ama içi peynirli tavuk,
Oy! Bu karnabaharlı gibi duruyor la.
böyle güzel şeyler var. Bu tarafta da birazcık daha Lübnan'a ait yemekler var. Yani hepsi mükemmel gözüküyor.
Gerçi bir dakika, ben artık sağlıklı besleniyorum.
Karnabaharlıyı alırdım.
Güzel şeyler var. Ve bu tarafta da birazcık daha Lübnan'a ait yemekler var.
Karnabaharlıyı alırdım.
Yani hepsi mükemmel gözüküyor ama şimdilik en azından arkadaşlara seçtiriyorum ki sokak yemek videosunda hepsine tam gaz gideceğim için şimdilik arkadaş ne derse onu yiyoruz.
Ahmet'im hoş geldin.
Bu arada şurada da pideleri böyle halka şeklinde yapıp asıyorlar çubuğa. Yani açıkçası ben ne yiyeceğim bilmiyorum şu anda. Tamamen Irina'dır, Albert'tir. Bunların keyfine bırakıyoruz. Onlar zaten burada 4-5-6 aydır falan yaşadıkları için bayağı biliyorlar kültürü.
Baboli hoş geldin.
Baksanıza Irina Hanım'ın bize verdiği kolonya bile Türkiye'den aldığı kolonya yani. <laughs>
Baba bunların hepsinden yerdim. Ve WhatsApp grubunu açacağım oğlum, haber benden bekleyin.
Ve kahvaltımız geldi. Yani gerçekten beklediğimden çok daha fazla var ama tek tek size tanıtacağım. Ha pardon, daha bir tane daha. O bizim lahmacun ya.
Afiyet olsun arkadaşlar.
<laughs> Vay be, lahmacun da geldi Lübnan, helal olsun. Şimdi öncelikle İrina'nın yediği bu zatarı sizlere tanıtmak istiyorum. Yallah bismillah diyerekten. Güzel mi? <laughs>
Bu kesin var ya full şeyli ha. Tuzlu ağır.
Çok güzel. <laughs> İlk olarak zaten böyle üstünde siyahımsı susamsı bir şey var. Buranın gerçekten oh daha var mı maşallah. <laughs> Bir de şöyle labneli pizza gibi bir şey geldi. Neyse öncelikle zatar abi. Buranın en böyle kültürel yemeklerinden bir tanesiymiş. Nasıl biliyor musun? Ekşi bir ot gibi.
Sumak.
Zeytinli gibi, ne bu? Tahin, susam falan filan bir ton böyle farklı farklı şeyin karışımıymış anladığım kadarıyla ama bayağı ekşi ve güzel değişik bir tadı var.
<laughs>
Sırada ise zatarın yanında böyle getirdikleri jipne peyniri diye bir şey. Yani güzel güzel olmasına da diğerlerine kıyasla bence acayip tadı hafif kalıyor. Ama güzel yani, fena değil. Koyacağım. Ve sıradaki yemeğimiz keşek denen böyle yine yoğun
Bu yenmez la bu.
bir yoğurt ve peynir
Baba kuşkaşı koyacaksın oraya, yapıştıracaksın, yanına da güzel salata. Acılı ezme.
karışımı yemeğimiz. Eğer var ya böyle köydeki yoğurtları, peynirleri seviyorsanız bu tam sizlik. Hani ya gerçekten yoğun bir tadı var. <laughs> Hakikaten direkt yoğun bir tadı var. Abi
Evren yayın açacak. Ünlem Fırıncı kanka. 7/24 yardımcı olan ekibimiz var. Ünlem Fırıncı yazarsan sana yardımcı olabilirler. Dostum.
mükemmel ya. Ve son olarak da şu güzelim dökülmüş Lipton çayımızın yanında yiyeceğimiz şey lahme be'acin dedikleri. Namı diğer anam babam lahmacun. Limonumuzu sıkıyoruz. Allah bismillah
Lahmacun güzel olmaz.
diyerekten.
Ne güzel yedi ya. <laughs>
Valla yaklaşık 2 gündür falan Lübnan yemekleri yok. Sokak yemek öncesi hazırlık bunlar ama şimdilik mükemmel gidiyor. Gelirseniz bu yediğim yemekleri lahmacun dahil hepsini tavsiye ederim. Mükemmel. Ve çok şükür şükür tüm yemeği bitirdik. Sırada ise dünyanın 7 harikasına giremeyen bir harika göstereceğim sizlere. Yani kendim de görmek üzere. Yani gerçekten bu ön yargıma o kadar uyuz oluyorum ki. Tekrar söylüyorum ama ben bu ülkeye gelirken çöl bekliyordum.
Bayk hoş geldin.
Ama asla asla alakası yok.
Etli krep hoş geldin.
Hatta dağın ortasında Dunkin' Donuts bile var. <laughs> Ya şunlardan bir Türkiye'de yok herhalde ya.
Dunkin' Donut kardeş. Kadircan'la Almanya'da Dunkin' Donut'a giriyorduk. Aman abi. Ye babayı, ye babayı.
Adamın sesi beni mi tilt ediyor? Ne alaka lan?
Ha, bu arada Beyrut, yani daha doğrusu Lübnan'da gezecekseniz böyle araba kiralamanızı tavsiye ederim. Sağ olsun Muhammed bizi bugün gezdiriyor. İrina'nın tanıdı. Hatta iletişim bilgilerini eklerim. Eğer ola ki Lübnan'ı gezmek isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz.
Çağdikser hoş geldin.
Fiyat olarak malum ülke çöküşte olduğu için ekonomik olarak her seferinde birazcık değişebiliyor. Ama mesela bugün biz tüm günü bu arabayla 4 kişi toplam 50 dolara geziyoruz. Ve hani Lübnan gerçekten böyle arabayla 2 saatte 3 saatte belki bir ucundan bir ucuna gidebileceğim bir ülke olduğu için acayip mantıklı bir seçenek. Bu arada kendisi daha geçen aylarda zaten Türkiye'deymiş ve burada da birçok Türk'ü gezdirmiş biri. Yani az buçuk anlaşırsınız diye düşünüyorum.
Kaldıysak şapala yersin ağzına.
Şimdi gençler geldiğimiz yerin adı Jeita Mağarası, yani Jeita Grotto denen bir yer.
Evet Kacan abim.
Böyle herhalde oyuncak tren gibi bir şeyle götürecekler bizi. Tek sıkıntı resim çekmek yasak yazıyordu.
Sting'im.
Yani büyük ihtimalle çekemeyebilirim ama bakalım yani nasıl olacak.
O yüzden video çekeceğim diyormuş.
Şu anda böyle bayağı orman içine doğru trenle gidiyoruz. Abi ülkenin ben çölden ibaret olduğunu düşündüğüm için o kadar utanıyorum ki. Yani bu yüzden geziyorsun ya.
Atoy 1444 hoş geldin.
Gerçekten bu yüzden gezmek güzel.
14.444.
Buradan sonra giriş yasak olduğu için kameralarla şöyle telefonlarımızı, kameralarımızı koymamız gerekiyormuş.
Göremeyeceğiz mi ya?
Çıkışta görüşürüz. Bay bay. Ve tekrardan merhabalar. Şimdi öncelikle abi gerçekten mükemmel ötesi. Yani eğer buraya 7 harikadan biri deselerdi burası turist var ya dolup taşardı o derece. Bir var ya gerçek diyorum, öyle yıllar boyu aynı coğrafyayı, kimyayı tekrar edeceğimize bizi buralara getirseler kireç taşı ve doğanın böyle harikasını görebiliyorsunuz.
Oğlum harbi ya, bir gizli kamera falan getirse oradan çekse.
İki adet grot var, bir üst bir alt. Üsttekini yürüyerek gidiyorsun, orada asla ve asla çekime izin vermiyorlar. Ama alttakinden böyle botla, gemiyle gezdiriyorlar ve orada ufacık bir çekim yapmış olabilirim. İyi seyirler. Çekim yapmış olabilirim. İyi seyirler.
Bunlar da en korktuğum şey dık diye düşse ne olur acaba kafana? Baksana oğlum şuna elini değdiğini düşünsene la. Sulu sulu la. Yoğurt gibi la. Ne kadar güzel lan. Aklıma bunu görünce şey geldi. Bir tane çizgi film vardı ya. Ay'a gidiyorlardı, oradan peynir alıp geliyorlardı. Ne özeniyordum öyle bir peynir yemek için de. Hiçbir peynirin tadı ona benzemiyor yani. Tadını bilmiyorum ama öyle yok yani. <laughs> He, Wallace and Gromit miydi? Bayağı çekmişsin Hamza. Ufak değil bu.
Ya saçma salak telefonun karanlıkta ne kadar çekmesiyle aktarılabilir bilmiyorum ama o kadar güzel ki. Bir de şöyle bir şey var. İşte bilmem kaç yılında inşaat edilmiş, şöyle yapılmış, böyle yapılmış diye bir şey de yok. Çünkü tamamen bir doğa harikası. Okuduğum kadarıyla yanlış yoksa 1835-36 yıllarında Amerikalı biri burayı keşfetmiş. Ama gerçekten çok güzel. Öyle hani İtalya'daki Kolezyumdur, şudur budur sollar geçer. Ve her şeyden güzel abi, bilet fiyatı 18.000 Lübnan lirası. 1 dolar bile etmiyor yani. <laughs> Gerçekten çok ucuz. Gelirseniz Lübnan'a bu doğa harikasını keşfetmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bir de dürüst olmak gerekirse şuna binmek de bayağı eğlenceliydi. Sağ olsun Muhammed bizi arabasında bekliyor.
<laughs>
Bir sonraki yere doğru direkt uçuyoruz abi. Tırın tırın, güzelim Biblos şehri
Oğlum o bizim Eightborn trailer geçişi ha.
bekliyor. Bir sonraki
<laughs> Onu yayında söyleyemiyoruz Kel TV.
yere doğru direkt uçuyoruz abi. Tırın tırın, güzelim Biblos şehrine geldik.
<laughs>
<laughs> Yani çölle hiçbir alakası yok. Baya baya deniz. Ve şurada bir tane köpüş arkadaşımız var. Merhaba. Nasılsın? Kankimizin de bulunduğu bu şehir merhaba. Bu kankamızın da bulunduğu bu şehir abi dünyanın en eski şehirlerinden biri ve belki de Lübnan'ın en güzel şehirlerinden biri. Keşfediyoruz. Let's go.
Kardeş. Aa baba. Şurada şöyle arkayı döndüm mü o iki tane dayı vardı biliyorsun değil mi? Onlar orada.
Ve gençler çok şükür bin şükür kalenin tepesine tırmandığımıza göre sizlere güzelim bu Biblos şehri hakkında birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Tabii hemen Google'dan araştırdığımız bilgileri şöyle çıkarıyoruz. Öhüm öhüm. Öncelikle şu güzelim Biblos şehri dünyadaki en eski 10 şehrinden bir tanesi. Bazı kaynaklara göre dünyanın en eski şehri olarak da biliniyor. İnsanlık tarihinin ilk alfabesi olan Fenike alfabesi bu Biblos şehrinde meydana geliyor. Bazı inançlara göre M.Ö. T 5000'li yıllarda Tanrı Kronos tarafından oluşturuluyor imiş. Ve şöyle ki bu şehir ticari olarak da çok sağlam bir konuda. Tam böyle Mısır, Yunanistan, Avrupa arası olduğu için Mısır'dan mesela papirus, kağıt ticareti yapıldığı zaman buralardan geçiliyormuş ve burası bu yüzden gerçekten zengin imiş. Yani aslında Lübnan Bronze Age'in Tunç Çağı'nın en böyle kilit ülkelerinden bir tanesi. Zaten Biblos ilk Fenike şehri olarak da biliniyor imiş.
Aleykümselam.
Tabi tekrar tekrar hatırlatıyorum, ben coğrafyadan 2 net yaptım. Bunlar tamamen Google'da okuduğum bilgiler, saygılar, sevgiler. <laughs> Yalnız abi Orta Doğu dedik, çöl dedik, alakası yok ya. Hatta şöyle dünyanın en eski şehrinde donat yemedik de demeyiz abi. Yallah
Lan taş sandım amına koyayım.
Ulan dedim bu da çok eski bir taş diyecek sandım.
Dedik, alakası yok ya.
Nasıl bir donut ola?
Hatta şöyle dünyanın en eski şehrinde
<laughs> Oğlum harbi taş sandım.
donat yemedik de demeyiz abi. Ya Allah bismillah <laughs> diyerekten. Valla donat monat zaten güzel de şöyle güzelim manzarayla ayrı bir güzel oluyor. <laughs> O değil de şaka maka tarih, coğrafya, kimya saatlerce, yıllarca öğreteceklerini şöyle bir Lübnan'a gelseniz kimyasından, tarihinden, Fenike alfabesinden, Tunç çağından her şeyini direkt yerinde görebileceksiniz.
Hemen Lübnan'a.
Ve Lübnan donatın tadı burada ayrı bir güzel oluyor. Mükemmel ya. Bir de fiyattan bahsetmek istiyorum mesela. Buraya giriş normalde Lübnan lirasına göre 8000 falan ediyor, tamam mı?
Aleykümselam.
Bu da şu anki kur ile birlikte yaklaşık 4 lira falan etmiyor bile yani. Ama eğer ola ki kara borsa kuruna göre yaparsanız, eğer normal hani resmi kura göre buraya gelirseniz yaklaşık 4, 5, 6 hatta 6-7 dolara <laughs> falan geliyor. Asla asla tavsiye etmiyorum. Bir önceki videoda özellikle bunun hakkında bahsettim ama ülke maalesef acayip zengin bir geçmişi olsa bile şu anda ekonomik bir çöküşte. Hani yaklaşık abartısız %90'dan fazla değer kaybetmiş bir vaziyette buranın parası. Mesela şöyle güzel bir nar suyu içeceğiz. Abimiz sağ olsun bir tane nar suyu yaptı bizlere. Şu nar suyunun fiyatı yaklaşık olarak Lübnan lirasına göre 30 bin abi. Afiyet olsun, good. <laughs> Yani şunun fiyatı 1 dolardan bir tık fazla, 1 dolar 20 sent falan filan, ama eğer normal kura göre, resmi kura göre <laughs> alırsanız bir bardak nar suyu yaklaşık olarak 20 dolara geliyor. <laughs> Eğer resmi kura
He tamam. Resmiye göre öyleymiş. Kara borsada 1 dolar. Merhabalar Bedir, hoş geldin.
göre gelirseniz. Yani bu konuda lütfen benim gibi hata yapmayın. Her videoda söyleyeceğim. Dolar nakit getirin ve burada kara borsada çevirin. O zaman Lübnan acayip güzel gezmesi. Yoksa şöyle bir bardağa 20 dolar vere vere <laughs> yani döndüğünüzde bir don bir atletle dönersiniz.
And forevermore, I like to share that vintage dream.
<laughs>
Yalnız abi iki deniz manzarasında yatalım dedik. Hava burada
Aman am götüne çakıl, pardon. Yani çakıllar batar ya.
28 derece, mükemmel ötesi bir ortam var. Baksana abi bayağı cix bir yere geldik. Vay vay vay. Şu termisleri hatırlıyor musunuz bilmiyorum.
O ne la? Cin biber mi o?
Ben Mısır'da yediğimde ilk defa yemiştim. Ama aslında Antalya tarafında, Konya'da falan bayağı meşhurmuş bu. Termis gayet güzel, gayet hoş. Ve gelelim ana yemeklere. Önce olmazsa olmazımız humusla başlıyoruz. Normalde ben buraya gelene kadar dürüst olmak gerekirse humus sevmiyordum. Ama şu anda gerçekten humus en sevdiğim yemeklerden bir tanesi bile olmuş olabilir.
It's very different from the one in Turkey.
Yeah. Bakın böyle bunların ince lavaş gibi şeyler var. Şu humusla birlikte çok güzel salataları var. Bunu alıyorsunuz abi. Şöyle elinizde bir güzel ve ya Allah bismillah diyerekten gömüyorsunuz. Şöyle güzel mi güzel bir kalamarımız var. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Oha çok güzel. Bak Japonya'da da yedim, Kore'de de yedim. Orada burada her ülkede yemişimdir kalamar ama buranın kalamarı acayip yumuşak ve böyle balık gibi. Hatta şöyle humus, salata, kalamarı hepsini birlikte abartısız söylüyorum, mükemmel ötesi. Ama ben kalamarın bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Bir de annemin en sevdiği patates değil,
Ana ev yapımı patates gibi la.
yanındaki hamsi var. Şöyle ufak benden yana limonları sıkalım. Şöyle yine lavaş ekmeğimizi alıyoruz. Sardinimizi yani hamsimizi alıyoruz. <laughs> Allah. Önce bunu böyle çıplak denemek istiyorum.
Gayet güzel, gayet mükemmel. Ama bir de buranın Lübnan usulü yeme şekli var. Bunların tarator sos dedikleri bir sos var. Tahinden yapılan bir sosmuş. Tarator sosumuzu alıyoruz. Oha, bu arada yemek üstüne <laughs> yemek geliyor. Sosumuzu ekmeğin üstüne koyuyoruz. İçine de şöyle 2-3 samsimizi böyle çiseleyelim. Tahin sosuyla samsimizi saralım. <laughs> Ve al. Ve Allah bismillah. Wow. Hamsiyi tek başına yediğin zaman bir tık kuru kalıyor, tamam mı? Tarator sos tahin ve ekşi bir tahin sosu. Hem böyle sulu sulu yapıyor yediğin halini, hem de ekstra bir aroma ve tat katıyor, bir ekşilik katıyor.
O ne la?
Ya abi çok şükür bin şükür acayip iyi yiyoruz Lübnan'da da, yani daha doğrusu Lübnan yemekleri harbiden o kadar güzel ki hani ben gerçekten bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Deniz ürünü
Ne? Ben çok merak ediyorum Lübnan'ı. Gidelim Bedir'im. Gidelim kardeşim. Gidelim.
getiriyorlar, kendisine has böyle bir güzel tadı oluyor. Normal bir ekmek arası pide getiriyor, onun bile kendine has bir tadı oluyor falan da filan da. Ve ben buraya gelmeden önce arkadaşımla bir iddiaya girmiştim Esat'la. Aralığın işte bilmem 18'ine kadar mı ne? Ya ben 5.3 kilo verecektim ya o 5.3 kilo alacaktı.
Bu arada fark ettiniz mi? Ben geçen fark ettim. Her yemek videosu izlediğimizde sürekli bir şey yapıyoruz. Şuraya gidelim, buraya gidelim. Hadi yapalım, tamam. Söz ver, hadi. Hiçbirini yapmıyoruz ama. <laughs>
O almaya çalışıyor, ben vermeye çalışıyorum. Ve kaybeden kazanana uçak bileti alması gerekiyordu. <laughs> Bugün işte ben kesinlikle kaybedeceğim. Ama abi yemeğe de dur diyemiyorsun. Vallahi diyemiyorsun ya. Baksana göbeğim tekrardan çıkmam. Ne güzel depresyona girip göbeğimi eritmiştim ya. O yine <laughs> göbeğim çıktı
Tekliflere rahat ol Sting'im. Tekliflere rahat ol. Mart gibi bende. Rahatta kal.
ya. Lavaboya gittim geldim, tekrardan meyveyle döşemişler yani masayı. Şu elma, şu mandalina, şu cennet hurması ama şunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
O ayva işte la. Ay şey kabak kabak ama bu jel gibi kabaklardan herhalde.
Jelibon gibi bir şey herhalde. Jelibon gibi asla değil, acayip sert. Jelibon olmayan meyve jelibonu.
Kabak la.
Oh wow. Oh wow. Super sweet. <laughs> Baya böyle şeker yığını gibi bir şey.
Kabak değil mi ya?
<laughs> Diyerekten öğle yemeği segmentimizi burada bitiriyoruz. Ulan az önce yediğimiz şey kabak tatlısıymış. Sadece
<laughs>
bizim Türkiye'dekinden yaklaşık 2-3 kat daha şekerli. Şimdi yavaş yavaş turistik gezimizin son noktasına doğru gidiyoruz. Gün batımını şöyle güzel bir yerde izleyelim dedik. Ama şimdi hemen 5 kişilik bu yediğimiz tıka basa doyduğumuz deniz ürünlerinin fiyatlarını belirtmek istiyorum. Eğer ola ki buradaki kara
Bence bu masaya 45 dolar ödemişlerdir.
Borsa
Yok lan 65.
kuruna göre hesaplarsanız 27 dolara falan geliyor toplam fiyat. Ama eğer normal resmi kura göre hesaplarsanız bu <laughs> şu anki masamız 452 dolar tutmuş olacak idi.
Ha.
Yani eğer gelip de mesela kredi kartı ödeseydiniz 452 dolar ödemiş olacaktınız. Eğer burada kara borsada paranızı çevirip nakit öderseniz 27 dolar 5 kişi tıka basa deniz ürünüyle doyabiliyorsunuz. Yani Lübnan fiyat performans olarak müthiş ötesi bir ülke. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Ve gel gelelim turistik anlamdaki son mekana doğru.
Nasıl çevireceğiz kardeş, orada şeyler varmış işte. Kara borsacılar. Oraya gittin mi ayıkırsın zaten. Ha, o havaalanı mı işte artık indiğin zaman orada yakalarsın.
Hiç hiç iç açıcı durmuyor ama <laughs> Lübnan tepesine doğru çıkıyoruz teleferikle.
La ben Uludağ'dan teleferikle indiydim. Uludağ'dan teleferikle indiydim. Hani hafif korktum ama manzara çok iyiydi ha.
İn çık, ardından güzel bir gün batımı. İyi seyirler.
Oy. Aleykümselam. Vay. Oğlum ne kadar dik lan.
Ve aha aha aha. Şimdi direkt göstermek istiyorum abi. Bu anam babam künefe ama anam babam bizim gibi
Bu şey. Şey künefesi o geçen izlediydik değil mi? Yayında mı izledik onu?
yemiyorlar. Önce Lübnan'da şöyle güzelim bir kaak bread dedikleri kaak ekmeği var. Ekmeğin içine şurubu koyuyorlar. Şurubu döktükten sonra da şu künefeyi baya baya ekmeğin içine dolduruyorlar. Ve bir tane değil, iki tane değil, şaka maka 3 tane künefe parçasını ekmeğin içine dolduruyorlar.
DC'de izledik değil mi onu?
Yetmiyormuş gibi üstüne bir tane şurup.
Wow.
Biz iki kişi bir tane yiyeceğiz çünkü artık gerçekten tıka basa doymaya başladık.
Oğlum kumru gibi gözüküyor amına koyayım. <laughs> Üstüne bir de salam at.
Ama abi baksana ikinciyi de abla orada yapıyordu. Abi bayağı nasıl ekmeğin içine künefeyi koyuyorlar ya. Thank you very much. Bir de ilginç olan şu ekmek arası künefeyi bunlar kahvaltıda yiyor abi. Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Ve gelelim yemeğimize. Abi sokak yemek videosunu bunu ayrıyeten tekrardan çekeceğim ama bugün hazır fırsat bulmuşken de yemeği düşünüyorum.
Güzeldir ha. Oğlum böyle şeyler güzel oluyor bak.
Bu arada içine döktükleri şeker şurubu değil gül suyumuş, onu düzeltmek istiyorum.
Şey değil mi? Gerçekten çok güzel. Hani kahvaltı için yer miyim bilmiyorum.
Tam obez işi. Tam obez işi.
<laughs> Biraz kahvaltı için fazla şekerli bence ama aslında ekmeğin olması bu künefedeki aşırı tatlılığı birazcık hafifletiyor, bastırıyor. Peyniriyle, künefesiyle, şurubuyla birlikte <laughs> gerçekten güzel bir ekmek, kesinlikle tavsiye ederim. Ben biliyorum beğenmeyeceğimi düşünüyordum ama gerçekten çok güzel. Valla bir de benim annem mesela en sevdiği şey künefedir. Bir de böyle yemesini gerçekten isterdim. Hani ismi ne kadar Türkiye'dekiyle aynı olup bu kadar farklı yenen bir yemek ben bilmiyorum. İlk defa görüyorum.
Benim annem de bu arada künefe canavarı ya. Harbiden künefe canavarı. Tam tanımı o yani.
Neyse gençler, yavaş yavaş artık bir otele geri dönüş yapıyoruz. Ufaktan bir duşumuzu alıp dinlememiz gerekiyor. Akşam büyük ihtimalle bir eğlence gideceğiz gibime duruyor ama ondan önce ufak bir geçiş yapıyorum. Sabah 6'da uyandık, 7'de çıktık, 8'den beri de <laughs> yoldayız. Ufak bir dinlenme molasından sonra see you. Ve tam gaz güzelim enerjiyle arkada Noel ağacıyla gece hayatına akıyoruz abi. Bu arada normalde bu gece ben Beyrut'tan ayrılacaktım. Asla ve asla yetmeyeceği için 2 gece daha uzattım buradaki sürecimi ki sokak yemekleri videosunu çekebileyim. De yine belli
Hamza bu videoda herhalde 50 kere yaptı o işareti değil mi? <laughs>
oluyor mu bilmiyorum ama zerre ışık, zerre elektrik yok sokaklarda. Bir de bakın şimdi yemeğe gidiyoruz ama şunu göstermek istiyorum. Bunların ATM'si asla ama asla işe yaramayan kazık, göçük bir ATM. Yani umarım eğer bu ülkeye gelirseniz şunları kullanma ihtiyacınız olmaz. Şu gördüğünüz şey buranın arak denen içeceği. Namı diye renginden de anlaşılacağı üzere buranın abi rakısı.
Rakı amına koyayım.
Türkiye'dekinden farklı olarak burada öncesinde karıştırıyorlar işte rakıyla suyu. Ondan sonra böyle bardaklara dolduruyorlar. Güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Şerefe. Şerefe. Ve gelelim bir sonraki yemeğimize. Bu buranın böyle mantısı anladığım kadarıyla. Oh oh. Şöyle suyunu da bir güzel dökelim. Azıcık da şöyle domates sosundan dökelim üstüne. Mantının kesimine baktığınız zaman Türkiye'dekinden bir tık daha büyük ama Çerkez mantısına göre biraz daha küçük.
Bu baya Türkiye la.
Tadına gelecek olursak da oh. Nasıl biliyor musun? Böyle Türkiye'de de güzel bir mantıca gittiğin zaman etinden böyle şey yapmaz ya hani kâr edeyim diye.
Ekranı
Gerçekten öyle bir mantı. Asla asla etinden böyle <laughs> feragat etmemiş. Etini tam gaz içine koymuş. Böyle mantı yediğin zaman içinde böyle kocaman bir et kütlesi olduğunu ağzında hissedebiliyorsun. Yoğurdu ve domates sosu az buçuk Türkiye'dekine benziyor ama yani içindeki ağzındaki o hissiyat ve et tadı bambaşka. Mükemmel ya. Ve gelelim günümüzün son menüsüne.
Ciğer kavurma. Sonrasında karides tava, kalamar, üstüne İzmir usulü kokoreç.
Patlıcanlı tahin, tahinli patlıcan. Ya Allah, bismillah.
Patlıcan değil, zucchini.
Patlıcan değil, zucchini mi?
Zucchini ne alıyor?
Pardon, patlıcan değil zucchini deniyormuş buna artık her neyse. Bu arada masada 5 kişiyiz, ben hariç 3 kişi daha Türkçe anlıyor. O yüzden onlar hakkında öyle <laughs> bir şeyler söyleyemiyorum.
Kabak mı?
Yapıyorlar bu işi ya vallahi billahi. Ben ilk Mısır'da bunu keşfettim. Böyle tahinin bu kadar farklı farklı yerlerde kullanıldığını. Çünkü Türkiye'de biz tahin pekmez yeriz sabahları o kadar. Ama yani
Yara kabağın üstüne de iyi gider ha tahin.
hani bu kadar farklı şeylerle güzelleştirip birleştirmeleri çok ilgincime gidiyor ve ciddi ciddi başarılılar yani bu konuda da. Ve bütün yemekle birlikte pilimiz de bittiğine göre yavaş yavaş bu videoyu bitirmek istiyorum. Gençler, umarım beğenmişsinizdir. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Video büyük ihtimalle 5-10 dakikalık bir şey olmuştur diye düşünüyorum. Kısa video ama Beyrut'un kendisi yani ülkenin tamamı 5 günde gezilebilecek kadar ufak bir yer. O yüzden bir yerden bir yere gitmek öyle aman aman maceralar istemiyor. Biniyorsunuz arabaya, bir saat sonra kendinizi bir başka şehirde bulup orayı keşfediyor oluyorsunuz. Yarın normalde sokak yemek videosu çekecektim ama ciddi yağmur var. Ne oluyor lan? Gördünüz mü? Trafik ışığı olmadığı için her an her yerde trafik kazası olma ihtimali var. Aman diyorum, eğer geliyorsanız buraya yani sigortanızı yaptırıp gelin. Neyse yani bugün dünyanın en eski şehriyle birlikte alfabenin, yani şu an eğer okula gidiyorsanız, yazı yazıyorsanız bu duruma sebep olan insanların memleketine gittik. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Baksana abi, ciddi ciddi trafik ışıksız 4 yol var şurada ya. Bir de abi ülkede ışık yok, elektrik yok derler. Noel babasına elektrik harcarlar. Bu ne abi?